Selam arkadaşlar. Bugün sizlere şeftalili kek hazırladım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden sizlere afiyet olsun. 2 tane şeftaliyi dilimleyip borcamımıza yerleştirdik. 3 tane yumurtayı çırpıyoruz. 1 su bardağı şeker ekliyoruz. 2 bardak un ekledim. 1 su bardağı yağ, 1 su bardağı süt, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ve karıştırmaya devam ediyoruz. 5 yemek kaşığı şekeri eritiyoruz. Şeftalilerin üstüne erittiğimiz şekeri atıyoruz cevizlerin üstüne. Şimdi kek harcımızı döküyoruz. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede pişiriyoruz.